Yemek yiyememe durumu da özellikle kaygılı insanlarda çok karşımıza çıkan bir durumdur. Şimdi baktığımızda kaygılı insanlar hem kilo alıyor, şişmanlıyor diyoruz. Hem de bir taraftan bakıyoruz ki bu insanlar zayıflıyorlar. Yemek yiyemiyorlar, iştahları gidiyor. En güzel yemeklerin karşısında bir damla ucundan alıyorlar ama tıkandım, yiyemiyorum diyorlar. Bu durumda hem kaygılarla oluşmakta hem de depresyonda karşımıza çıkabilmektedir. İnsanlar mutsuz olduklarında, hayatlarında sıkıntılar olduğunda en fazla etkilenen durumların başında iştahları gelmektedir. Bir lokma yemek bile boğazlarından gidememekte, hiçbir şey yemek istememekte. Biz onlara hayret ettiğimiz ve bu kadar yemekle nasıl yaşanır dediğimiz halde onlar giderek zayıflamakta ve bir ay içerisinde beş on kilo birden verebilmektedirler. Tabii kilo verdikçe de iştah daha çok kapanmakta, iştahı arttırmak için kullanılan ilaçlar da bir işe yaramamaktadır. Bu yüzden de yemek yiyemediğimizde metabolizmal bir hastalık araştırmaktan daha çok öncelikle ruhsal dünyamızın farkında olmaya çalışmalıyız. Mutsuz muyuz? Hayatımızda sıkıntılar mı var? İş hayatında mı zorlanıyoruz? Kendimize güvenimiz mi gidiyor? Gelecek endişemiz mi var? Bu kaygılarımızı, korkularımızı ele almamız önemli. Yoksa yemek yeme sadece ve sadece bizim vücudumuzun bir fonksiyonu değildir. Bu fonksiyonu arttırabilmek için özellikle biraz daha belki hamur işlerine yönelmek, onları biraz yedikçe daha çok iştahımızı arttırmaya çalışmak ama bunlar işe yaramıyorsa mutlaka ama mutlaka bir psikiyatrik yardım almak durumunda olmalıyız.